Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz son seçimlerden önce Bağkurlulara emeklilik prim sayısının 7200 güne indirileceği sözü verilmişti. Ancak geçen sürede bu konuda herhangi bir adım atılmadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama yılı çalışmalarına başladı ve binlerce kişi yeni yasama döneminde 7200 düzenlemesinin de çıkmasını umut ediyor. Peki 7200 gün düzenlemesi torba yasada yer alacak mı? Bu içerikte 7200 gün düzenlemesinin ne zaman yapılacağı, nasıl olacağı ve kimleri kapsayacağı konusunda bilgi vereceğim. Video devamına geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Düzenlemenin ne zaman çıkacağı konusuna geçmeden önce kısaca 7200 gün düzenlemesinin ne olduğu ve çıkarsa kimleri kapsayacağından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Bağkur'da normal emeklilik için gereken prim gün sayısı 9000 gündür. Sigortalılar için gereken gün sayısı 7200 gün olduğu için Bağkurlular emeklilik prim gün sayısının eşitlenmesi ve Bağkur için de 7200 güne düşürülmesini talep ediyorlar. Düzenleme çıkarsa Bağkur normal emeklilik için gereken gün sayısı 9000 günden 7200 güne indirilecek. Yapılan ilk açıklamada bunun sadece belirli kişileri kapsayacağı, tüm Bağkurluları kapsamayacağı belirtilmişti. Ancak benim beklentim düzenlemenin tüm Bağkur kapsamındakiler için geçerli olacağı. Düzenleme ile ilgili henüz somut bir adım atılmadı. Tahminime göre yeni bir seçime kadar da bir adım atılmayacak gibi görünüyor. Konu hakkında bir çalışma başlatılırsa son dakika gelişmelerini kanalımda ve web sitemde anlık duyuruyor olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz.